Out'u da çok seviyorum, heyecanlandım ama Death Note'da heyecan, heyecanlanmamın sebebi gerilim, ters köşe var ve sürekli benim teorilerim ve ters köşe düşmeme isteği. En son bu lavuğu öldürtmüştü. Abi ilk izlediğimizde sponsor gelir mi diye dalga geçiyorduk. He ya. Sonra geldi. <laughs> Bence bu, bu polisi öldürmemeli. Öldürürse dikkat çekecek yine.
ない。
E senin nişanlın diye teori üretemeyecek mi? Mal. Oo, kadın çok zeki.
もう君は 捜査官じゃないんだ。
Sıkıntı, sıkıntı.
あのお父さんに
Abi Misaka Reis her evrende zeki ya.
なんて挨拶したらキラです。
Gerçi Out'ta biraz maldı ama olsun. Oy. Ben olsam vurdum kafasına. Mamicim o iş öyle olmuyor gülüm. Sen daha onun gücünün ne olduğunu bilmiyorsun ki. De- Death Note diye bir şey olduğunu da bilmiyorsun. Sana göre bir tane lavuk var ve istediğini öldürebiliyor. Gördüğünü, duyduğunu öldürebiliyor. Böyle bir suçlu var, düşünsene. Hadi yiyorsa adam senin arkasında olsun, diyecek ki seni aileyi kaldırırım arkanı. Ne yapacaksın? Nereden bileceksin kaldıramayacağını?
私に
Kafasına vuruyormuş. Bak vurursun.
八神ライ。
さよなら、レイ・ペンバー。
Düz düşecek. Deftere dokunan insan defterin sahibi olmasa bile defterin asıl sahibi olan ölüm tanrısının görüntüsünü ve sesini tanıyabilir. Yani o lavuğu görebilir, Ryuku. Defteri elinde bulunduran kişi ölene kadar asıl sahibi olan ölüm tanrısı tarafından ele geçirilir. Defteri elinde bulunduran kişi ölene kadar asıl sahibi olan ölüm tanrısı tarafından ele geçirilir. Ne diyorsun ya? Herkes bıraktığında bu bırakmayacak. Bak abi Recep Baba zeki ya. Bak herkes bırakır. Eğer ki bu adam bırakmazsa e, el şey Light herkesi öldürecek ama sadece bunu öldüremeyecek. Bunu öldüremeyince de dikkat çekecek. Babasını öldüremeyecek çünkü.
大切よ。
メージが。
Bir şey soracağım ama samimi cevap verin, tamam mı? Onlar şimdi polisi aradılar.
El.
O motor gerçekten sizin miydi, çalıntı mı?
O çok o çok öyle korkuyor biliyor musun?
O başka motor, bu motorun şeyini gösterdi biliyor musun? Ben dedim ya hani plakası plakası yok. Gö- Onun plakası.
Yo, baktım C B R yüz yirmi beş var üstü pla ruhsatı.
O kaç aydır bizde motor.
Sizin ruhsatınız nerede? Polisi aradılar, ben söyleyeyim.
顔と名前が必要と分かってるなら。
Oturuşa, <laughs> oturuşa bak. Ben de öyle oturacağım.
犯罪
Sizin elinizde böyle bir şey olsa siz de böyle yapar mısınız lan? Aklınıza gelen her kötüyü öldürür müsünüz gerçekten? Muhtemelen. <laughs> Mustafa'cığım şaşırtmıyorsun. Yaparım. Yok. Yaparım. Sadece mal... <laughs> Evet abi peki sen? Yok, kendi istediğimi yaparım. Yani öldürürsün. Olay oğlum, öldüreceksin. Başka bir şey yok. Acımam. Şov yaparım. <laughs> Oğlum iyi ki böyle bir şey Türkiye'ye denk gelmiyor lan. Dünyaya denk gelmiyor da. Paraya satarım ama ne uğraşamam. O sattığın adam da seni öldürür. Tahir ne diyorsun? <laughs> Sadece tek bir kişiye isim verme. <laughs> Fazla neyse yaparım, dikkat çekmem. Out bölümleri ne zaman yüklenir canım? Beyaz. Hepsi Discord'da var kanka. Discord'a gir. Direkt e, Discord geçmiş yayınlarının dördüncü sezon finaline kadar var. dördüncü sezon var. Arap kalmaz dünyada. <laughs> Sonra bizim turizmde Mortingen ama değer mi? Değerebilir, bilmiyorum. Abi animeyi bitirince Death Note'da neler yapar, yapardığını anlatır mısın? Ben bir Death Note defteri almam lazım ya. Çözeceğim onu. Kokuşu bacım ya, ona gerek yok gülüm, Discord'a geliyorsun. Bak Discord'da görüyor musun bak. Burada şeyler var. Yayın tekrarları. Bak Attack on Titan dördüncü sezon. Hepsi burada. Bir. Üç, üçüncü sezon ve ikinci sezon yok. Bak. Burada geliyorsun kanka. Birinci bölümden finale kadar hepsi burada, dördüncü sezon. Yayın hepsi. İzleyebilirsiniz. Ya onun bu Gothic Misa, Mikasa'yla Misaka'yla neyse e, elin bir araya gelmemesi lazım. Yoksa sıçarız. Ölüm tanrıları defterin asıl sahipleri prensip olarak nottaki ölümlere yardımcı olacak veya önleyecek ne? Hiçbir şey yapmazlar. Yapama ha, yapma hiç yardımcı olacak veya önleyecek hiçbir şey yapmazlar. İyi ya da kötü yardım etmiyorlar. Wow. Abi melek gözü var.
お 勉強は終 わったのか。
Eğer Kiruyu'yla anlaşma yaparsa isimleri görebilir. Hmm.
まあね。
Aa çok kritik nokta, doğru. Eğer yarın öbür gün işte eli görürse bu riski alabilir. Acaba şey mi diyecek? Ben elden şüpheleniyorum deyip konuyu onlara mı çekecek acaba? Ha, elden önce kirayı ben bulacağım anlamında dedi. Ha, o da olabilir, doğru.
キラが人を殺す前に。
Şerefsiz.
たのはおそらくそのバスの中。
レイ・ペンバー。
Oo. Alın size asıl teori. Bence Misaka Kira'nın bu çocuk olduğunu biliyor. Şu anda biliyor. Bak görün. Abi sen bir bana isim soy isim versene, işim var da. <laughs> Sağ ol kardeşim, kalsın, sağ ol.
キライコー ル八神ライ ト の見解に立
Meclis şekilde intihar edecek plana. Of, aşağılık herif.
何がそんなにおかしい、リュウク。
Ne oldu lan, neye gülüyorsun? Japonların da şeyini seviyorum ya.
失礼。
Bir şey olur. <clears throat> Böyle şaşırıyor. Hemen bir şey söyleyeyim mesela. Yani ne alıyor amına koyayım, ne? Bir şey yok, tamam. Bu kadar şaşıracağım bir şey yok. Oturuşa bak.
我々のけ。
<laughs>
皆様おつ。
Ölüm tanrısının defteri nasıl kullanacağını veya ona sahip olan insan için geçerli olacak kuralları tam olarak açıklama yükümlülüğü yoktur. Aa, çakallık yapmak isterse yapar. Gerçeği söylemek zorunda değilmiş Ryuk. Ryuk de şerefsiz bak. Düşün. Kira tek şu an ha. Bir ölüm tanrısı deftere insan isimleri yazarak ömrünü uzun, bir ölüm tanrısı deftere insan isimleri yazarak ömrünü uzatabilir ama insanlar bunu yapamaz. O yüzden de Light'ın ölmesini isteyecek Ryuk. As Ryuk aslında hain. Biraz bekleyip onu bir şekilde öldürtmek isteyecek. O yüzden takası istiyor. Drop mu yedik? Yo gülüm, yemedik. Bir F beş atsana.
から。
なあ、ライト。
Bak ayıktı. Ayıktı.
ライト？
仕込まれていない。
ライト。
リュウク、家に監視カメラか盗聴器、いや多分両方だろう。
Oo.
仕掛けられている可能性を閉めると水平の位置に自然に上がり、それ以上は上がらない。しかし僕はいつもドアを閉めた後、わざと一番上まで上がった位置からまたごミリほど下げている。
Of.
つまりドアを開けるとき、ノブが上がりきっていたら、誰かが部屋に入った可能性がある。ただそれだけでは人が入ったと決めつけられない。だからシャープペンの芯も仕掛けておいた。
シャーペンの芯？
蝶つがいだよ。ドアを閉めた後、蝶つがいの上に、ドアを開けると折れる角度でシャープペンの芯を挟んでいる。ドアを開ければ必ず芯は折れる。今までは自分で抜いて入っていたが今日は折れていた。
おお、あれか、やってたな。
Of.
ドアノブ紙をわざわざ元に戻してるからこそ怪しいんだ。
Kağıdı, evet, kağıdı koydular çünkü onun girdiğini anlamasınlar istiyorlar. Annesi girse girer zaten, umurunda olmaz. Ya ben kendimi yazarsam kendimi öldürürüm o zaman.
Defterin sahibi olan insan kalan ömrünün yarısının karşılığında ölüm tanrısının göz bebeklerindeki sahibi olabilir ve bu göz bebeklerinden bakarken bir insanın adını ve kalan ömrünü görebilir. Çok çok önemli bir özellik ya. Bunu kullanan biri için. Ama hayatının yarısı ne demek oğlum ya?
こういう本があ るからで すと言い訳しているように見え。
Ha, bilerek bakıyor ki öyle anlasınlar. Abi drop girdi, geri alır mısın? <laughs> Çıldıracağım. Satranç gibi bu. Satranç savaşı. Çok iyi.
こ
Abi sıçarım ya. Biz niye bin, iki bin, üç bin izlenmiyoruz ya? Ne olmuş onlar dört beş yıldır bu iş yapıyorsa biz daha iki buçuk ay olduysak. Biz de bin, iki bin izlenelim.
のリビングにも
İzleneceğiz.
カメラはついているはず。
Hikaye oyuna bayılıyorum ya.
このニュース。
全部でろくじゅうよんこだ。
Oo. Oha.
やっぱり L だ。左手で名前を書き、ポテチを取り。
Oo. Ryuk'a bir şeyler oluyor. Gördüm onu da. Yani semptom memptom bir şeyler söylüyor. Ne semptom acaba? Dünyada kalmasının bir bedeli mi var o Ryuk'un da sürekli? Çok kaldı çünkü Ryuk'ta. Kendi böyle şeyine gitmedi ya da elmasızlık. Elmasızlıktan kafayı yiyor. Of.